Yeah. Uh.
Güneşle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Güneş dünyaya en yakın yıldızdır. Doğru. İçine bir milyondan daha fazla dünya sığabilir. Doğru. Yaklaşık beş milyar yaşındadır. Bu da doğrudur. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Ayın bir evresine ait görsel aşağıda verilmiştir. Ayın görseldeki evresi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Ayın burada görülen evresi hilal evresidir. Ayın ara evrelerinden biridir hilal evresi. Hilal evresi olarak isimlendirilir. Son dördün ile yeni ay evresi arasında gerçekleşir. Evet, buradaki hilal son dördün evresi ile, yani ayın tamamen karanlık olduğu yeni ay evresi arasında gerçekleşecektir. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Dünya, Güneş ve Ayın hareketleri aşağıda numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre kaç numaralı hareketlerin yönü saat yönünün tersinedir? Burada bütün hareketler saatin tersine olmalıdır. Burada baktığımızda dört numara görüldüğü gibi saate ters. Saat bu tarafa doğru hareket ederken bu saatin tersine. Yine bu da ikide saatin tersine dönmüş. Ee, yine burada gördüğümüz bir üç numarada saatin tersi yönde dönüyor. bir numarada yine tar-, saatin tersi yönde döndüğü için doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. sekiz bölmeden oluşan ve en fazla kırk Newton'luk kuvvet ölçebilen bir dinamometreye H cismi asıldığında dinamometredeki uzama miktarı aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre H cisminin ağırlığı kaç Newton'dur denilmiş. Şimdi burada baktığımız zaman kırk Newton ölçebiliyor ve sekiz bölmeden oluşuyor. kırk Newton'u sekize bölersem her bir bölmenin beş Newton olduğunu söyleyebilirim. Burada baktığım zaman bir, iki tane bölme var. O zaman beş Newton çarpı ikiden on Newton'luk bir cisim olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki görselde hayvan hücresine ait yapılar verilmiştir. Verilen görsele göre hayvan hücresinde bulunan organeller aşağıdaki görevlerden hangisini yapmaz deniyor. Burada hücre içi sindirimi lizozom yapar. Protein üretimini ribozom yapar. Salgı üretimini Golgi yapar ama besin üretimini kloroplast yapar. Hayvan hücresinde kloroplast bulunmadığı için bu hayvan hücrelerinde yapılamaz. Cevabımız C seçeneğidir. İnsan vücudunda bulunan H P R kaslarının bazı özelliklere sahip olup olmama durumları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre H P R kasları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada H kası hızlı çalışır, çabuk yorulur diyor. O zaman bu bir çizgili kas olmalıdır.
Baktığımız zaman kol kasımız, parmak kasımız, bacak kasımız çizgili kastır. Mide kasımız ise düz kastır. Dolayısıyla bu doğru olmayacaktır. Burada baktığımız zaman hızlı çalışır ve çabuk yorulur. Çalışmıyormuş bu. Bu da aynı şekilde. O zaman bu kaslarımız kalp kasımız veya düz kaslar olabilir. O zaman P kası bacak kasımız olamaz çünkü çizgili kastır. İnce bağırsak kası veya mide kası olabilir. Yine R kası ise yine kalp ya da düz kas olmalı. Yani iç organlardaki kas olmalı. Burada bacak kası olamaz. Çünkü bacak kası çizgili kastır. Mide ve ince bağırsak kasımız olabilir. Bütün bilgilerin doğru olduğu C seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıda verilenlerden hangisi sürtünme kuvvetini arttırıcı yönde etki eder? Sürtünme kuvvetinin arttırıcı etkisini virajlardaki asfaltların tırtıklı olması sebebiyle burada daha iyi tutunmayı sağlayacağı için doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Araba motorlarına yağ konulması sürtünme kuvvetini azaltıcı bir etkidir. Uzay mekiklerinin ucunun sivri yapılması yine sürtünme kuvvetini azaltıcı bir etkidir. Alışveriş arabalarının tekerlek takılması da yine yere sürtünmeyi azaltacak bir etkidir. Fakat tırtıklı olması yere tutunmayı sağlayarak sürtünme kuvvetini arttıracak bir özelliktir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda iskelet sisteminde yer alan bir kemik verilmiştir. Buna göre verilen kemik hangi sınıfa aittir? Kaval kemiği görüldüğü gibi boyu uzun, eni ise kısa. Demek ki bu kemik uzun kemiktir. Cevabımız B seçeneğidir. Güneş ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Yeryüzündeki yaşamın kaynağıdır çünkü ışık ve ısı verir. Yüzeyin diğer bölgelere göre daha soğuk, koyu renkli bölgeler bulunur. Buna güneş lekesi denir. Güneşten yayılan ışığın tamamını yeryüzüne ulaşır. Hayır, iki milyonda biri dünyaya ulaşır. Bu yüzden bu bilgi yanlış. Cevabımız C seçeneği. Ayın bir evresine ait görsel aşağıda verilmiştir. Ayın görseldeki evresiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Ayın ana evrelerinden biridir. Hayır, burada gördüğümüz evrenin ismi şişkin aydır ve şişkin ay ayın ara evrelerinden biridir. Şişkin ay evresi olarak isimlendirilir. Doğru. Dolunay ile ilk dördün evreleri arasında gerçekleşir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü bu evremiz dolunay evresi ile son dördün evresi arasında olmalıdır. Bu ikisi arasında olacağı için yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız iki A seçeneğidir.
Dünya, Güneş ve Ay'ın hareketleri aşağıda numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre kaç numaralı hareketler gök cisimlerinin kendi etrafındaki dönüş yönünü ifade eder? Burada üç numara dünyanın, bir numarada ayın kendi ekseni etrafındaki dönüşünü ifade eder. Cevabımız bir ve üç. B seçeneği. on iki bölmeden oluşan ve en fazla altmış Newton'luk kuvvet ölçebilen bir dinamometreye H cismi asıldığında dinamometredeki uzama miktarı aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre H cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi en fazla altmış Newton ölçüyorsa ve on iki bölmeden oluşuyorsa altmışı on ikiye bölersek her bir bölme beş Newton'u temsil etme, etmelidir. Burada baktığımız zaman bir, iki, üç tane bölme uzamış. O zaman bir bölme beş Newton'sa üç bölme beş kere üç on beş Newton'u temsil edecektir. H cisminin ağırlığı on beş Newton olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki görselde hayvan hücresine ait yapılar verilmiştir. Verilen görsellere göre hayvan hücresinde bulunan organeller görevlerinden hangilerini yapabilir? Hücre içi taşımacılığı endoplazmik retikulum, enerji üretimini mitokondri yapabilir. Oksijen üretimi kloroplast tarafından yapılır. Hayvan hücrelerinde kloroplast yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki B seçeneği. İnsan vücudunda bulunan H P R kaslarının bazı özelliklere sahip olup olmama durumları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre H P R kasları hangisi olabilir? Burada yavaş çalışır ve geç yorulur diyor. Burada yavaş çalışıp geç yorulan düz kaslar olabilir. Ee, burada isteğimizle çalışır diyor. Burada isteğimizle çalışır. Kırmızı renklidir, kırmızı renklidir. Demek ki bu kasımız ise çizgili kastır diyebiliriz. O zaman H kasımızın düz kas, mide, ince bağırsak gibi iç organlarımızdaki kaslar düz kaslardır. Ee, P ve R'ye baktığımız zaman bunlar da çizgili kaslar olmalıdır. Bacak kasımız çizgili bir kastır, mide kasımız değildir. Kol kasımız çizgili bir kastır, bacak kasımız da çizgili bir kastır. Dolayısıyla aradığımız bilgi A seçeneğindedir. Aşağıda verilenlerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltıcı yönde etki eder demiş. Burada traktörlerin tekerleklerinin fazla tırtıklı olması yere tutunmayı yani sürtünmeyi arttıracak. O zaman sürtünmeyi arttıracak bir uygulamadır. Jimnastiklerin eline pudra sürmesi yine kaymayı önlemek için yapılan bir uygulamadır. Sürtünmeyi arttıracak bir uygulamadır. Frene basınca balataların tekerleği sıkması yani sürtünmenin artması demektir. Bu da sürtünmeyi arttıracak bir uygulamadır. Yüzücülerin bone takması saçların dağılmasını önleyerek suya direncin daha az olmasını yani suyun sürtünme kuvvetinin daha az yüzücüye etki etmesini ve daha hızlı gitmesini sağlayacağı için sürtünme kuvvetini azaltan bir etkidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda iskelet sisteminde yer alan bir kemik verilmiştir. Buna göre verilen kemik hangi sınıfa aittir? Burada gördüğümüz leğen kemiği Yassı kemik örneğidir. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.
Yeah. Uh.